Peki bu dersimizde ise React kütüphanelerini npm aracılığıyla kuralım. Şimdi biz bu aşamaya kadar yaptığımız uygulamalarda geldik, biz React ve React DOM kütüphanesini CDN üzerinden aldık ve altına eklemiş olduğumuz app.js içerisinde de kodlarımızı yazdık ve bu şekilde uygulamalarımızı çalıştırdık ve baktığımızda app.js'e baktığımızda tabii ki source altına gelelim. Buradan şöyle app.js'e baktığımızda buradan kodlarımızı yazıyoruz ve en sonunda da React DOM aracılığıyla bunu sayfaya render ediyoruz. Biz şimdi burada kullanmış olduğumuz kütüphaneleri tabii index.html sayfası CDN üzerine aldık. Ancak bunlar ekstra sorgu gönderiyor. Yani uygulama çalıştırdığınızda ilgili script indiriliyor ya da sonraki script ya da sonraki script. Ancak biz şu anda Webpack kullandık ve bizim buradaki amacımız dist klasöründe olduğu gibi index.html sayfası içerisinde bulunan bundle.js bana bütün React kütüphanesini, React DOM kütüphanesini ve ayrıca yazmış olduğumuz JavaScript kodlarını da bana getiriyor olması gerekiyor. Tek bir dosya oluşturmak buradaki benim amacım. Dolayısıyla bu dosya server'dan tek bir kere de getiriliyorsun. Ayrı ayrı bunlar için her bir tanesi için bir HTTP request'i server'a gönderilmesin. Ve ayrıca bundle.js'e sıkıştırıldığından dolayı uygulamanın performansı artacak. Dolayısıyla gelelim biz buradan şöyle şurayı büyütelim ve buradan şöyle npm React diyelim. Ve ayrıca şöyle npm React DOM diyelim. Buradan iki tane kütüphane indiriyor olmamız gerekiyor. Şöyle gelelim. Buradan ilki npm install React ile bunu ekleyeceğiz. Şu anki versiyonu 16.13.1 versiyonu. Peki gelip bunu şöyle kopyalayalım. Ve gelip buradan şöyle gelerek burayı şöyle bir temizleyelim ve buradan ilgili klasörle React klasöründeyken npm install React ve buradan da versiyon numarasını yazacağız. Versiyonu da 16.13.1. Save dev olarak işaretlemeyeceğiz. Bunu direkt proje içerisine dahil edilsin. Peki npm install React diyelim. Daha sonra gelip şuradan ikinci kütüphane olarak da React DOM kütüphanesini alacağız. Bunun versiyonu da yine aynı şekilde bunları da belirteceğiz. Peki gelip buradan şöyle temizleyelim ve gelip buradan npm install React DOM. Ben bunu direkt ekleyeceğim. Zaten son versiyonu şu anda kurmak istediğimiz versiyon 16.13.11. Dolayısıyla siz ilerleyen aşamalarda versiyon numarası artacak. Dolayısıyla 16.13.1 şeklinde bunu ekliyor olmanız gerekiyor. Peki npm install React DOM diyelim. Ve buradan da package.json dosyasına baktığımızda bakın ilgili kütüphaneler artık dependency kısmında. Çünkü uygulamanın bunlara ihtiyacı var. Aslında bu kütüphaneleri tabii ki dev dependency içerisinde de alabilirsiniz. Bunlar sonuçta bize bir bundle.js dosyası içerisinde paketlenip gelecek. Bizim elimizde bir bundle.js dosyamız olacak. Bizim şimdi gelip buradan örneğin bir index.js dosyası ekledik ve buradan şöyle console log şeklinde burada denemelik içerikler ekledik. Bizim buradaki amacımız index.js dosyasını buradan alacağız ve dışarıya bir bundle ekleyeceğiz. Ancak bundle'ı eklerken de ekstra olarak React ve React DOM kütüphanelerini kullanıyor olmamız gerekiyor. Peki index.js dosyasına gelip bu kullanımları yapalım.
Sonuçta index.js bize bundle olarak gelecek ve bundle olarak eklediğimiz index içerisinde, bakın index.html içerisinde React ve React DOM kütüphanesi yok. Bizim bu kütüphanelere ihtiyacımız var. Dolayısıyla bunları şöyle import edebiliriz. Sayfada bunlar olsun. Şöyle import şöyle React diyeceğiz ve bunu şöyle from diyerek React içerisinden bunu alacağız. Bu birinci kütüphanemiz. İkincisini de ekliyor olmamız gerekiyor. Bu da React DOM şeklinde olacak. Bu da nereden gelecek? React-DOM. Peki bunu da ekleyeceğiz. Ve daha sonra gelip burada şöyle const diyelim. Basit bir örneğin şöyle bir template oluşturalım. Template'i oluştururken şu anda Babel konfigürasyonunu kurmadık. Dolayısıyla şu anda Babel kurmadığımızdan dolayı biz direkt React aracılığıyla, yani React objesi aracılığıyla bize bir create element diyeceğiz ve create elementle bir elemanı direkt ekleyeceğiz. Bir P etiketini ekleyeceğiz ve P etiketi içerisinde bir eleman olmayacak. Yani bir özellik olmasın, örneğin ID class şeklinde bir özellik olmasın ve daha sonra içerisine ise örneğin şöyle hello React şeklinde bir içeriği ekleyelim. Ve bu template'i sayfaya gönderiyor olmamız gerekiyor. Bunu da React DOM aracılığıyla yapıyorduk hatırlarsınız. Şöyle React DOM nokta render. Burada ise kullandığımız template'i göndereceğiz. Peki bunu nereye göndereceğiz? Document nokta get element by id ile ilgili root içerisine göndereceğiz. Peki root nerede? Sayfada index.html sayfasını kullanacağız. Dolayısıyla gelip burada da bir div oluşturacağız ve div'in de root isminde bir şöyle eleman olması gerekiyor. Peki bundle.js içerisinde, index.js içerisindeki her şey gelecek ve bunlar gelirken de iki tane kütüphaneyi burada bize buraya getirmesi gerekiyor ki biz buradan yazmış olduğumuz script kodları aracılığıyla ilgili React ve React DOM kütüphanelerini kullanabilelim. Burada önceden gerek yoktu. Şurada geldiğimiz index.html'e gerek yoktu. Neden? Çünkü zaten burada kütüphanelerimiz var. Dolayısıyla biz app.js içerisinde yazmış olduğumuz herhangi bir kod için burada bir import yapmamız gerekmedi. Peki gelin bu halde uygulamayı çalıştıralım. Uygulamayı çalıştırmak için yapmamız gereken package.json dosyasına baktığımızda buradan şöyle start olarak çalıştırabiliriz. Peki çalıştıralım. Npm run start diyelim. Start dediğimizde de ilgili bakın 8080 portunda bakın Hello React çalışır. Şöyle sağ tıklayalım. Buradan şöyle kaynak değil incele diyelim. İncele dediğimizde baktığımızda elementi şuradan body, body'nin altına baktığımızda bakın root'un altına biz buradan elementi direkt eklemiş olduk. Bundle.js içerisinde artık React ve React DOM kütüphaneleri var. Peki JSX sözdizimlerini index.html'de kullanabiliyor muyuz? Hayır. Gelip buradan örneğin bunları silip şöyle bir P etiketi içerisinde ben Hello React yazmış olsam ve bunu direkt template'i sayfaya göndermiş olsam bu durumda hata alırım. Neden? Çünkü JSX sözdizimlerini yorumlayacak olan şu anda Babel konfigürasyonu şu anda yok. Biz daha önceden ne yapıyorduk? Babel aracılığıyla ilgili dosyayı tarattırıyorduk ve bir çıkış dosyası oluşturup yani yorumlatıp aslında dosyamızı gelip React Create Element versiyonuna çevirip o şekilde çalıştırıyorduk. Tabii Babel konfigürasyonunu şu anda Webpack aracılığıyla çalıştırmamız gerekiyor. Biz şu anda bunu kullanmayacağız. Bunu bir sonraki dersimizde sileceğiz ve bunun yerine Babel konfigürasyonunu Webpack aracılığıyla ilişkilendireceğiz ve sadece bir script dosyası aracılığıyla ilgili uygulamayı çalıştırmış olacak ve çalıştırdığımızda da index.js dosyası içerisinde yazmış olduğumuz JSX sözdizimleri de direkt yorumlanmış olacak.